Taassup, asabiyet kelimesinden geliyor. Önemli bir kelime değil mi? Bizim İbn Haldun'la birlikte literatürümüze giren ki ben kişisel kanaatim bugün toplumsal olarak en önemli problem asabiyetimizi kaybettik. Bizi bir arada tutacak sinir sistemimiz yok. Asabiyet sinir demek. Sinir sistemi demek.
Necmettin Erbakan Üniversitesi Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi'nde düzenlenen Tarihi Tecrübeyi Nasıl Yorumlamalıyız? Tebdil, Tadil ve Tebrid arasında yeni bir tahkik için Akli İlimlerde Arayışlar konulu konferansa İstanbul Medeniyet Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor İhsan Fazlıoğlu konuşmacı olarak katıldı.
Kişisel bir tespit olarak söylüyorum. Türkiye'de teorik bir çalışma üretememizin hangi grup olursa olsun Türkiye'de biz teorik bir üretimde bulunamıyoruz. Hep tüketiciyiz. Bunun nedeni yaşadığımız semantik ve sentetik travmalarla alakalıdır. Dili değiştirdik, alfabeyi değiştirdik, kültürel ilişkimizi çok radikal bir biçimde yaptık. Bunların iyi ya da kötü olduğunu tartışmaya gerek yok. Geçmişe ağıt yakmanın bir anlamı yok. Olan oldu. Bu bizde ciddi bir teorik dilde, teorik lisanda travma yarattı. Ve bu travma bizim teorik üretim yapmamızı engelliyor.
Profesör Doktor İhsan Fazlıoğlu, Konya'nın tarihte kurucu ve dönüştürücü rol oynadığını ve tekrar bu rolü üstlenmesi gerektiğini söyledi.
Şimdi Urmevi'nin de mezarını yapıyorlar. Benim orada bir eleştirim vardı. Akıl kayıp. Urmevi'nin akıl da geldi. Vicdan metruk o şenlendi. Bir şu gönlümüzü müzeden kurtarmamız lazım. Mevlana'yı müze olmaktan kurtarmamız lazım. Bu üçünü bir araya getirdiğimizde, şimdi bakın arkadaşlar samimiyetimle söylüyorum bunu pek çok yerde yazdım. Gerçekten Konya'daki İslam tasavvuru, pratiği hakikaten güncellenebilecek bir şey. Yani tebdil dedik ya, günümüze aktarılabilecek bir yapısı var. Hem imanı, hem fikri, hem gönlü aynı anda bir arada tutacak bir zihniyet bu.
Konferans soru cevap bölümünün ardından sona erdi.